Ben seni çekeceğim. Hoşlanamam.
Onu göstersene.
<laughs> Burada İstanbul'a giderken.
Burada. Anlat oğlum, anlat.
Burada voleybol sahası var. Burada
Akşam çekiyoruz.
yani direkt
Dur Yiğit, benim ayağım ıslak. Ayağım ıslak.
yıkarsın.
Gel gel.
Benim de ayağım terleyeceğim oğlum, ne olacak ya?
Boş ver.
Para gitmek.
Burada insanlar bir şeyler anladı.
Evet. E bak burada Yamaha
Şu an O B S Stüdyo üzerinden canlı yayın yapıyorum.
bak dayı orada rap yapıyor. Bak sen dayı oturuyor. Herkes yana koyuyor. Beni çek.
Tamam.
Dayı nerede?
Duruyor.
Tamam. Tamam tamam tamam. Ya tamam. Hayır bir ya iki de gelecek. Size ne oluyor?
Burada park mark var.
Tamam. Yayın bitsin, yayın bitsin.
Sen neden beni çekiyorsun? Neden beni çekiyorsun?
Altını kazanırsam sana vereceğim, tamam mı?
Neden beni çekiyorsun?
Altın plaketi. Ben şöyle yüzümde göstereceğim.
Neden beni çekiyorsun?
Fotoğrafını çekip YouTube'a koyacağım altın plaketi.
Alo, niye beni çekiyorsun kardeşim?
Abi ne var ya?
Beni niye çekiyorsun?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Para para diyorsunuz ya.
Ben niye çekiyorsun ya?
Çirkin demiyorum.
Gözüme sok kamerayı.
Hepinize selamun hello. Bugün eee ünlü bel ünlü Select Otel'deyiz.
Selek.
Ve hepinize selamun hello. Bugün eee ünlü bel ünlü Select Otel'deyiz.
Selek.
Ve etrafı tanıtacağım. Burada bar var. Havuz, havuz çek, kaydırak maydırak.
Hadi YİĞİT konuş ama.
Ne diyor?
YouTube kanalına ekleyeceğiz.
Bu sağ tarafta. Hepinize selamun hello. Bugün eee ünlü bel ünlü Select Otel'deyiz.
Selek.
Ve etrafı tanıtacağım. Burada bar var. Havuz, havuz çek, kaydırak maydırak.
Hadi YİĞİT konuş ama.
Ne diyor?
YouTube kanalına ekleyeceğiz.
Bu sağ tarafta bar mı var mı?
Bak.
Neyse var işte. Oh, Ben seni çeksem. Hoşlanır mısın?
Onu göstersene.
<laughs> Burada İstanbul'a giderken.
Burada. Anlat oğlum anlat.
Burada voleybol sahası var. Burada
Akşam çekiyoruz.
Yani direkt
Dur Yiğit, benim ayağım ıslak.
Ha?
Ayağım ıslak.
Yıkarsın.
Gel gel.
Benim de ayağım terliydi ama ne olacak yani?
Boş ver.
Para bitmek.
Burada insanlar bir şeyler anladı.
Efendim.
E bak burada Yamaha bak da orada rap yapıyor. Beni çek.
Dayı nerede?
Oturuyor. Burada. Burada park mark var. Sen neden beni çekiyorsun?
Hadi getir öyle tuvalete gidelim.
Neden beni çekiyorsun?
Şu büyük büyük bardakla getir, büyük.
Neden beni çekiyorsun?
Büyük plastik bardaklar var ya.
Neden beni çekiyorsun?
En büyük ver.
Alo, niye beni çekiyorsun kardeşim?
Abi ne var ya?
Ben niye çekiyorsun ama?
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ben niye çekiyorsun ya?
Düzenli tuvalete çıkmazsan çünkü
Sıcak.
ben kendime de
Sen beni unuttun çoktan belki de. Ben hala
Gözüme sok kamerayı.
eski günlerde.
Bu kadar. Başka da bir yer yok, bitti.
Bir de şöyle bir oteli yakından çekelim lobisini.
Oo bak Üç tepe motor yok.
Her şeyde sen varsın, unutamam.
Hepinize selamun hello. Bugün ee, ünlü bel, ünlü
Select.
Anne şu an yayın frekansımız iki bin otuz beş kişi izliyor.
Select Otel'deyiz. Size etrafı tanıtacağım.
Şimdi tamam içeceğim.
Burada bar var. Havuz, havuzu çek, kaydırak maydırak.
Bak canlının içmiyorsa baş ağrısı olur. Yeterli.
Bilgisayarın üzerine dökülecek ha. Hadi Yiğit konuş ama.
Niye?
Ne diyeyim?
YouTube kanalına ekleyeceğiz.
Bu sağ tarafta bar mı var mı?
Var.
Neyse var işte.